Orta Asya'nın iç ticaretini on beş milyar dolara çıkaracak büyük bir potansiyel var. İktisatçı Saparbay Jumayev'e göre bunun için tüm ön koşullar mevcut. Sadece son beş yılda bölge ülkeleri arasındaki karşılıklı ticaret neredeyse iki katına çıktı. Geçen yıl beş aşamalı iletişim yüzde yirmi beş artarak on bir milyar dolara ulaştı. Kazakistan'ın Orta Asya ülkeleriyle ticareti üçte bir oranında artarak sekiz milyar dolara ulaştı. Uzman endeksin yükseltilmesi için bölgede tek alan yaratıldığını ve güçlü bir işbirliği temelinin oluşturulduğunu söylüyor. Mesela geçtiğimiz günlerde Astana'daki Orta Asya Zirvesi'nde çok sayıda önemli belgenin imzalandığını belirtti. Orta Asya iki bin kırk bölgesel işbirliğinin geliştirilmesi konseptini ve iki bin yirmi beş iki bin yirmi yedi için karşılıklı işbirliğinin geliştirilmesine yönelik yol haritasını içermektedir. Bölge küresel taşımacılığın ana dalı haline geliyor. Kazakistan Orta Koridoru ortaklarıyla birlikte geliştiriyor. Bu güzergahla taşınan yük hacmi orta vadede beş kat artabilir.
Әсіресе мынау өңдеу салаларындағы біздің әлеуетіміз жоғары.
Özellikle işleme alanında potansiyelimiz çok yüksek. Birbirimizden uzak ülkelerden değil, komşularımızdan aldığımız birçok ürün var ve bunları alırsak ülkemizde geri dönüştürülmüş mamul ürünlere olan talep artacaktır. Bu potansiyelden en iyi şekilde faydalanmamız gerekiyor. Potansiyelimizi daha çok enerji alanında, daha sonra da Trans-Hazar ulaşım güzergahında kullanabiliriz. Hazar Denizi, Kafkas ülkeleri ve Azerbaycan üzerinden Avrupa'ya çıkmamız büyük bir transit potansiyelini kullandığımızı gösteriyor.
Пайдалана аламыз, егер де біз Каспий арқылы, Кавказ арты мемлекеттері, Әзербайжан арқылы Европаға шығатын болсақ, бұл біздің өте үлкен транзиттік әлеуетімізді пайдаланғанымызды көрсетеді.